Siz eşinizin torununuza bak, torunlarına bakmasına biraz tepki göstermişsiniz.
Evet.
Ee, bundan dolayı kavga etmişsiniz. Ee, ve hatta asla tasvip edilemeyecek bir davranışta bulunmuşsunuz. Kardeşim böyle yazmış eşinize. Eşiniz de gitmiş. Bu tasvip edilemeyecek, asla tasvip edilemeyecek davranış nedir? Bak benim kardeşim bunu yazmaya utanmış buraya. Ben biliyorum da size sorayım dedim.
Açıklayayım mı yani ne oldu?
Evet lütfen.
Peki. Dur sana dedim.
Hı.
O başka bir şey yok.
Yani bir tükürdürmüşsünüz yani.
E, tükür, balkondan tükürmenin ne zararı olur ki ona?
Eşyasını toplamış, altını toplamış.
Yani
on iki gündür de ortada yok. Zaten torun görmüş. Ee, anneannem topladı diye, eşyalarını diye.
evet evet.
Evdeki otuz beş kırk bin lira değerindeki para ve altınları da almış. Evden ayrı. İlla ki de tükürüğünü biriktirip yani su fışkırtmak değil ki. <laughs> Bu eylemi yapmak yani. Hani küçük düşürücü bir şey ya. Değil mi?
Ya bir daha tükürüğüm gelse yere dahi tükürmem, yutarım o tükürüğü bir daha. Yere...
Anladım.
Eşime kırk bir yıl geçti. kırk bir yıl daha yaşamayacağız.
Heh.
O iyi biliyorum ben onu ki. E gelsin ya her üzülüyorum onu.
Ev boş kaldı değil mi?
Hiçbir odama giremiyorum.
Söyle söyle eşine kötü davrananlara da örnek olsun. Sonra ağlıyorsunuz işte. Yapıyorsunuz yapıyorsunuz sonra kadın gidince de hepiniz ağlıyorsunuz arkadan. İnşallah yani ben hayattadır diye ümit ediyorum. Böyle e, hani kızdı gitti herhalde.
Kızdığı için gitmiştir.
E, aslında hanımefendinin e, yani askeri personel oğlu var. İskenderun'da yaşayan kardeşleri varmış. Sormuş beyefendi yok demişler. Ya eğer sizin yanınızdaysa da bak bir şey söyleyeyim hani ağlayacak diye konuşamıyor. Çok da pişman olmuş. Bence hanımefendi bir arası sesini duyursun. Herhalde sizin böyle televizyona çıkıp onu arayacağınızı asla düşünmezdi değil mi? Ne oldu da buralara kadar geldin?
kırk bir yıl hayatım beraber geçti. İyi veya kötü neyse. E şimdi tamam hatalıyım. Kendinden dünyalar kadar özür diliyorum.
Hayır canım.
Evine dönsün.
Heh.
İsteğim saf diyeyim. O evden çıktığı an acaba başına bir şey mi geldi? Yani saf